Merhabalar, yepyeni bir video seriyle sizlerle birlikteyiz. Bu video serimizde şu an Avrupa'da, Türkiye'de olabilir fark etmez. O an hangi takım popülerse oynattığı futbolu teknik direktörün takımında uygulamaya çalışacağız ve ilk olarak Ajax'tan başlıyorum. E, tabii burada her şeyi şeffaf yapmaya çalışıyorum. Ben kendim bir taktik yapıp gidip Barcelona'da, Paris Saint-Germain'de, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da deneyip gelmiyorum. E, Ajax'la başladık. Ajax gibi oynamaya çalıştığımız için Ajax'la başladık. İlk sezon devre arası ve sezon başı kesinlikle transfer yapmadım. Şimdi dizilişimiz bu. İlk başta ben de yaptığım zaman Ajax'ın e, bir on on beş maçını incelediğim zaman yani üç tane oyun kurucu olur mu acaba? İçlerinden bir tanesi işte Van de Beek mesela, Mezzal olsa biraz daha böyle iyi gibi ama Erik ten Hag o kadar çevirerek oynatıyor ki takım. Yani işte bir maçta Schön orta sahanın sağında oynamış. Ceza alanına hiç girmiyor. İşte Van de Beek forvet arkasında oynadığı zamanlarda ve orta sahada oynadığı zamanlarda ceza alanına en fazla giren oyuncu. De Jong hem geriye geliyor hem öne gidiyor ama o şu çizgiyi geçmiyor. Ceza alanında ısı haritası çok fazla yok. Yani nerede yok denecek kadar az. E biraz kafa patlattık, düşündük. Nasıl yaparız, nasıl ederiz? E, oyuncular da müsaitti. Altyapıdan da Gravenberch'i A takıma aldık ki on altı yaşında sezonun genç oyuncusu ödülünü kazandı. yirmi dokuz maç ilk on bir, on iki maça da sonradan girdi. Tamamen kendi öz kaynaklarıyla ve kendi düşünce tarzıma göre Erik ten Hag böyle oynatıyor. Tabii maç içerisinde ben de değişiklikler yaptım ama sezon genelinde böyle devam ettik. dört üç üç ana taktiğimiz, dört iki üç bir'de yan taktiğimizdi. Maç içinde de çok dört iki üç bire geçtik. dört iki üç bir başladığımız maçlar da var. Taktiğimiz için önemli olan hususlar sağda ve sol, solda ve sağda oynayan kanat forvetler mevkiden bağımsız oyna ve daha fazla pres. Dolberg'e hiçbir şey yapmadım. Burada Tadic'le başladık forvette. Dolberg zaten sezona sakat başlıyor. Dolberg'le oynamanızın imkanı yok. Ee, bekledik. Tadic oynadı. Yardımcı forvet hücum olarak oynattım. Oynadı ama hep böyle bir keskin golcünün eksikliğini hissediyorsunuz. Tabii sezona başlarken de bütün oyuncular taktiğe alışana kadar biraz zaman geçti ama Dolberg'in geri dönüşü takımın form tutuşuyla birlikte artık bayağı etkili bir oyun oynamaya başladık. Kafamızdaki oyun yapısını yansıtmaya başladık. Bu sezonki Ajax'la tutturamadığım tek bir olay var. O da topa daha fazla sahip olma olayı. Biz yüzde kırk beş yüzde elli arası bir topa sahip olma oranımız var. Ajax'ın daha fazla ama takımı da bozmak istemedim açıkçası. Başka bir detay daha taktikle alakalı. Daha az orta yap, presi azalt, bek oyuncuları mümkün olduğunca orta yaptırmamaya çalışıyorum ama tabii maç içinde bu ortalar gerçekleşiyor. Bunun önüne geçemiyorsunuz ama ben talimat olarak daha az orta yapın dedim. Bunun haricinde stoperler nasıl başladık sezona? Magaya mesela harika bir stoper. otuz iki maç, beş gol. İnanılmaz bir performans. yedi kırk altı. Böyle bütün takımların ilgisini çekecek seviyeye geliyor. Artık Avrupa'da falan çok iyi oynuyor.
Bu sesi duyduktan sonra kendisinin yedi ay sakatlandığını ve sezonu kapattığını öğrendim. E, tabi dediğim gibi hiçbir şey yapmadık. E, o sırada da Veltman vardı. Veltman sakat başlıyor. Uzun süreli sakatlıkları var. Şu an Ajax'ta oynuyor ama oyun başında çok uzun süreli sakatlığı vardı. Veltman yavaş yavaş iyileşti. E, tabii Perr Schuurs var. Perr Schuurs diyeceksiniz. Bununla da biraz oyun. Bu Perr Schuurs da çok kaliteli bir oyuncu. Bununla da oynadık ama Perr Schuurs da görüyorsunuz şurada bir tam on birinci ayda uzun süreli bir sakatlık. Yani elimiz kolumuz bağlanmaya başladı. Damga vuran performansları görmek için hemen şöyle bakalım gol asistlere. Dolberg yirmi üç gol. Tadic on sekiz, Neres on yedi, Ziyech on altı gol, on asist. Yani çok iyi. Lasse Schöne. Aslında Luka Schön. Bizim geyiğimiz var tabi. on üç asist, sekiz gol Huntelaar, yedi gol, dokuz asist. Yani takım herkes gol atıp asist yapmaya elinden geldiğince çalıştı ve oldukça da güzel bir sezon geçirdik. Zaten ligin en genç takımıyız. Şurada takım raporu istatistik şey, şey pardon bilgiler bölümünden yirmi üç yaş, yaş ortalaması oldukça iyi seviyedeyiz. Şimdi takım raporunda size göstermek istediğim bazı olaylar var. Ligde teknik olarak ve zihinsel olarak gerçekten üst düzey bir takım. Yani tabii kondisyon, karar alma, kararlılık, şey pardon, konsantrasyon düşük olan değerlerimiz var ama genellikle baktığınız zaman teknik, özellikle teknik kısmı ve zihinsel kısmında da ligin e, çıtasını yükselten takımız ama fiziksel olarak düşüş var. Takımımızın artı ve eksi yönleri tek tek saymayacağım. Bir sezon geçirdiğimiz için attığımız gollerden asistlere kadar her şey var zaten. Zayıf yönlerimiz de burada. Zaten maaş bütçesi, transfer bütçesi benim umurumda değildi. Hiç transfer yapmadık zaten. Genel antrenmana dokunmadım, asistana bıraktım. Özel bir antrenman programı uygulamadım. Ee, sadece bazı maçlardan önce maç hazırlığı yaptık. Duran toplarda da özellikle bir şey kullanmadım. Yani köşe vuruşlarını yapmış mıyız? Bir şey. Burada özellikle yapmadım. Bir tarafı yapmamışım bile, görüyorsunuz. Sağ tarafı yapmışız. İşte hücumda da gene bir şeyler yapmışım ama çok duran toplara çok dikkat eden, çok da başarılı, becerikli bir adam değilim. Bunu buradan söylüyorum. Siz bir duran top eklersiniz. Bu analizler bölümüne gelelim. Bu son beş maç analizi baktığınız zaman artıları, eksileri görebilirsiniz. Merkezden, göbekten saldırıyorlarmış. Bunu merkezden saldırmalarını engellemek için ön libero'ya bir tane gizli libero atabilirsiniz siz. Ama dediğim gibi takımın diğer işleyen çarkları bozulur. Ee, savunma hattı merkez kendi savunmamızdan topla çıkmaya çalıştığımız için ön pre, ön rakibin ön alandaki presine top kaptırmışız. E, yapacak bir şey yok. Sol kanattan da çok e, atağa kalkamamışız. Hep e, evet sağdan gelmişiz. Bu bizim negatif unsurlarımız ama tabii bu son beş haftadaki e, negatif unsurlarımız ve çok zorluk derecesi yüksek maçlar oynadık. Şimdi dizilişlerimiz e, en fazla dört üç üç. Burada dört dört iki gösteriyor ama dört üç üç ve dört iki üç bir ile çıktık. üç yüz on dokuz dakikada dört bir dört bir ile oynamışız. Tabii burada maç içinde de dört bir dört bire geçtiğimiz var. E, veya işte dört iki üç bir ama dört iki üç bir ama bir tane orta sahayı ön libero'ya çekmişliğim var. Burada tabii şu eksi dokuz, e, bu herhalde maça başlamadan dokuz dakika ısındılar, <laughs> orayı eksi yaptılar. Neyse bunlar önemli değil. Rakiplerin dizilişleri her türlü şey olabilir zaten. Burada yakalanan gol pozisyonları var.
Ee, şimdi attığımız gol bölgelerine bakalım. E, attığımız gol bölgelerine baktığınız zaman e, ceza alanı dışından şu bölgeden yirmi tane gol atmışız. on dokuz mu? yirmi tane gol atmışız. Burada hazırlık maçları dahil attığımız yüz altı gol var ama hazırlık maçlarında ben zaten sadece üç maç yaptım ve yedi gol atmışım. O yüzden hazırlık maçlarında doksan dokuz gol atmışım. Ulan yüz yapamamışız. Kötü oldu. Şimdi ceza alanı içerisinden e, ceza alanına paslaşarak gir talimatı var. E, o yüzden ceza alanı dışından gollerimiz çok fazla yok. Belki ceza sahasına paslaşarak gir talimatı vermeseydik daha fazla olabilirdi. Çünkü uzaktan şut çekme becerisi olan çok fazla oyuncumuz var. Ama istediğimiz olayı e, yansıtmışız. Sağdan, soldan, çaprazdan, ceza alanı çaprazından, penaltı noktasından ve alt pas alanından gerçekten gol oranlarımız oldukça iyi. Ceza alanı dışından da sağ çaprazdan belki atamamışız ama şu e, göbekten, merkezden oyuncularımız golleri atmış. Yediğimiz gollere bakalım. Ceza sahası dışından yedi tane gol yemişiz. E, burada da ceza sahası merkez bu sıfırdan gol atmışlar. Ceza alanı içerisinde de görüyorsunuz zaten yirmi üç tane gol de ceza sahası içerisinden yemişiz. Artık yani bir şekilde gol yiyorsunuz. Buna engel olamıyorsunuz tabii ki. Burada gol yediğimiz dakikalarda dediğim gibi fiziksel olarak dayanıklılığı ve kondisyonu düşük olduğu için bazı orta saha oyuncularının altmıştan sonra üç tane gol, on sekiz tane gol yemişiz. İşte altmış bir ve doksan uzatma dakikalarında on sekiz tane gol yemişiz ve bir de kötü başlangıçlar yapıyoruz. Sanırım rakip hızlı başladığı zaman karşılık veremiyoruz ama tabii biz on yedi gol atmışız o dönemde, altı gol yemişiz. Karşılık veriyoruz ama savunma anlamında karşılık veremiyoruz sanırım. En iyi olduğumuz dakikalarda on altı ve otuzuncu dakikalar hiç gol yememişiz. Son elli maçta gerçekten çok iyi. Bu yerellik maçlarında yemiş miyiz? Yok. Ee, kupada yememişiz. Kupada ilk şeyde de yememişiz. İlk on beş dakikada da yememişiz. Uluslararası evet. on altı ve otuzuncu dakikalar arası uluslararası maçlarda ilk on beş dakika biz iyi başlamışız yani. otuz bir kırk beşte çok gol yemişiz. yetmiş altı doksan evet. E, neyse hazırlık maçlarında ekleyelim buraya. Hazırlık maçlarında ekleyelim diyeceğim. E, zaten hep hazırlık <laughs> maçlarında yemişiz. Çünkü takımın tamamını değiştirdiğiniz için. Evet, bunlar da bizim gol istatistiklerimiz ve gol at-, attığımız bölgeler. Asist bölgelerine bakalım. Ee, sağ kanat, sol kanat, e, on dokuz on dört. Gol asistlere baktık. Ee, buradan şunu gol türlerine bakalım şimdi. on sekiz tane duran toptan asist, doğrudan doğruya duran top asist. Ee, kırk sekiz tane mutlak gol pozisyonu yakalamışız. kırk bir tanesini değerlendirmişiz. Rakiplerimiz yirmi yedi tane mutlak gol fırsatı yakalamış. yirmi tanesi gol olmuş.
Şutlara bakalım. Şimdi toplam takımımız bu sezon boyunca hazırlık maçlarında birlikte sekiz yüz yetmiş sekiz tane şut çekmişiz. dört yüz elli altı tanesi kaleyi bulmuş. Kaba bir tabirle yüzde elli diyebiliriz buna. Ve bu dört yüz elli altı tane kaleyi bulan şutun da yüz altı tanesi gol olmuş. Tabi burada da dörtte bir deyip geçebiliriz buna da. Kaleyi bulan her dört şutumuzdan birisi gol olmuş neredeyse. Tam kafamızdaki oyunu sahaya yansıttık. Hep beraber topla öne gidiyoruz. Hep beraber topun arkasına geçiyoruz. Şöyle güzel bir taktik yaptığımı düşünüyorum. Kariyer devam ediyor. Takip etmek isteyen arkadaşlar canlı yayınlarımıza gelebilirler. İkinci sezona başlayacağız. Transferleri hep birlikte yapacağız. Ama yine ben çok fazla bir şey değiştirmeden e, bu taktikle gene Ajax seviyesinin çok çok üstünde olmayan oyuncuları bulup acaba bir sene daha şampiyon olabilir miyim? Ligde, e, kupada ve Avrupa'da nerelere gidebiliriz? Bunları göreceğim. Umarım yayınlarda da beni yalnız bırakmazsınız. E, görmek istediğiniz, bilmek istediğiniz başka istatistikler olursa yorumlara yazın. Ekran görüntülerini sizlerle paylaşırım. E, bu arada oynamak isteyen arkadaşlar için save'i de paylaşıyorum sizlerle. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.